Öncelikle ayağınıza sağlık. İstanbul trafiği bu zorlu şartlar altında e, hiç şikayet etmeden geldiniz. E, ondan dolayı çok teşekkür ederiz. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadığınız gibi bu programda da yalnız bırakmadınız. Ondan dolayı ikiniz adına ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bizimle burada heyecanınızı paylaşmak için bulunduğunuz için ekstra teşekkür ederim.
Yine her zaman gibi ne kadar şanslıyım ki kendi alanında çok başarılı, çok güçlü bir kadının yanında e, onurlu bir şekilde duruyorum. E, çok mutluyum çünkü tam yılbaşı zamanı herkes bir dilek tutar, biz de ailecek bir dilek tuttuk. Ve o dileğimiz daha yeni yıl girmeden gerçekleşti. Biz de aynı yolu yürüyecek, aynı heyecanı paylaşacak, e, güçlü bir kadınla, e, başarılı bir kadınla beraber bir yol birliği yapmak istedik. E, yeni yıla girmeden bu dileğimiz kabul oldu. Bu sözü Hande'ye devretmeden çok teşekkür ediyorum. İyi ki bizi yalnız bırakmadın, iyi ki bize berabersin.
Ben çok çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Öncelikle. Asıl ben çok mutluyum çünkü gerçekten Atasay markası her zaman hepimizin bildiği, hepimizin evinde olan bir marka. Ve kadınların arkasında durmasıyla, desteğiyle, ortak değerlerimizin olduğunu bilerek bu markayla işbirliği yapmış olmak benim için ayrıca bir mutluluk. <laughs> Onun dışında, ah kusura bakmayın, <laughs> gerçekten heyecanlıyım. Çünkü çok uzun zamandır böyle bir ortamda da bulunamadık. Hep beraber böyle bir lansman, lansman yapamamıştık özel bir zamanda. Bu benim için ekstra bir heyecan, ekstra bir mutluluk. Biz çok güzel bir reklam filmi çektik. Ee, siz zaten izlemişsinizdir diye biliyorum.
İzledik.
O zaman ben sizin tepkilerinizi alayım.
İzledin sonra abi.
Gayet güzeldi.
Yok.
Güzeldi.
Gayet güzeldi.
İzledik evet.
Ee, çok güzel bir reklam çekimiydi.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim.
Diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, biz röportaja başlayalım mı?
Evet.
Gelelim mi?
E, girdi abi.
Geç karşıma.
Geç geç.
Dur. Ben karşıya geçeyim.
Ha, evet. Biz orada bir kararsız kaldık. O yüzden hareket edemedik.
Başlayalım.
Hayırlı olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
İzledik biz de. Ee, çok farklı bir reklam çekimi olmuş. Neler söyleyeceksiniz siz? Nasıl geçti sizin için çekimler?
Ay yani gerçekten farklı bir reklam çekimi oldu benim için. Çünkü her kısmı izlediyseniz zaten herkes görür. Her kısmı bir reklam filmi gibiydi. Ve e, normalin dışında daha da özenli bir çalışma yaptık. <laughs> Gerçekten de çok eğlendik.
Çok heyecanlısınız.
Aynen biraz.
Sizi uzun zamandır böyle görmemiştik gerçekten.
Çünkü bu kadar güzel marka işbirliği yapmak gerçekten çok heyecanlı. Yani sığdıramıyorum kendimi. <laughs>
Gerçekten heyecandan titriyorsunuz ama.
Evet. Yani çok güzel anlar geçirdik sette. Şöyle oldu mesela. E, peki haberiniz yoktur.
Bir pasta yapma sahnesinde kolyem yumurtaya düşüyordu. Ve ben bir küçük çaplı kalp krizi geçirdim şu anda olduğu gibi. <laughs> Böyle tatlı anılarımız var. Çok da eğlenceliydi. Çok güzel bir ekiple çalıştık.
Reklam, reklamın ötesine geçti. Yani ben şunu diyorum. Hani çok güzel reklamlar çekti. Hem kendisi çekmiştir hem de biz de. Bu reklam filmi aslında reklamın ötesine geçmiş. Reklam filmi ötesine geçmiş. Bir değer, bir sanat eseri gibi oldu.
Ay, teşekkür ederim.
Ee, son üç gündür gerçekten reklam izlemek için ya da marka olarak izlemek için izlemek değil. Gerçekten keyif almak için. Çok sevdiğiniz bir dizi olur. Durmadan o sahneyi açmak içerisinde o heyecanı paylaşmak istersiniz. Bu reklam filmi de gerçekten inanıyorum ki aynı heyecanla sırf reklam izlemek için değil de o güzel enerjiyi, o keyfi alabilmek için o sanat eseri gibi bence. E, eline sağlık, yüreğine sağlık. Kendisinin verdiği enerjiyle bu e, reklam filmi zaten ortaya çıkmıştı. Ondan dolayı ben reklam filmi demiyorum, reklamın ötesinde bir eser. E, umarım herkes çok keyifle izler, keyif alır ve her anını kendileri paylaşır.
Evet, bizim için şeydi bir de ayrıca e, biz takının her alanda olduğunu göstermek istedik. Ve bunu nasıl daha güzel gösterebiliriz, daha güzel nasıl çekilebiliriz? Tüm ekip onun için çalıştı. Ve çok da güzel bir şey çıktı. Teşekkür ederim.
Siz de takı takmayı çok seviyorsunuz günlük hayatınızda da.
Çok seviyorum. <laughs> Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Neye göre takı takıyorsunuz mesela? Var mı bu sizin için bir taktiği diyelim?
Ya. Ya ben beni tanıyanlar zaten bilir. Ben çok böyle basic parçalar giyen biriyim. Çok sakin tak, yani çok sakin kıyafetler tercih eden biriyim. Ama takı her zaman benim için ön planda olur. Ve yani bazen sadece takım için kıyafet seçtiğim oluyor. Sırf o takıyı takabilmek için. O yüzden benim için daha da ekstra bir mutluluk <laughs> yani bir Atasay markasıyla birlikte olmak.
Takı bir adım önde o zaman sizin için.
Evet, her zaman.
Bizim takılar da onun güzelliğinin arasında bir gölgede kalıyor arada. Ama inşallah ışıltısıyla beraber hep beraber parlayacağız.
Çok teşekkür ederim.
Bütün parmaklarınızda yüzükler var ama sadece alyans parmağı boş herhalde.
Alyans boş sadece.
O bol geldi çıkardık <laughs> o yüzden.
Denk, ha.
Bunda var ama. <laughs>
Siz peki neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bir diziye tek katılacağınız haberleri çıktı. Doğru mu bu?
Evet.
Yok yok, hiç öyle bir şey yok. Ben şu an zaten bu filmde çok yoğunduk. Çekimler vardı. Bu hafta üç gün çekimdeydik. Ayrıca bu var. Çok yoğun bir proje. Ve önümüzdeki filmler için çalışmamız başlayacak. O yüzden şu an sadece bu projeyle ilgileniyorum.
Uzun süreli bir işbirliği olacak sanırım bu.
İnşallah. Bir başlangıcı diyelim.
İnşallah. Evet. Yani senaryoya bağlı bir şey. Ama şu an bu yoğunlukta bu filmle ilgileniyorum.
Bunları...
İlerleyen süreçte Hande Erçel'in kendi koleksiyonu çıkar mı?
Oo, bu bir sürpriz de olabilir. <laughs>
Sürprizlerle dolu şeyleri ilk günden vermek gerekemiyor.
Var mı öyle projeniz?
Her şeyi ilk günden söylemeye gerek yok. İlk önce yolculuğun başındayız. O kadar heyecanlıyız ki zaten farkındasınız.
Evet.
Sadece eller titremiyor, gözler parlıyor. Ondan da bu heyecanı bugün ilk filmimizle başlayalım. Sonraki sürprizleri zamanla bırakalım ki her gün başka bir sürprize karşınıza çıkabilecek bir sebebimiz olsun.
Hande Hanım, kıyafetiniz de çok şık olmuş.
Ay, teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız geceye, bahsedebilir misiniz?
Evet, Nilay hazırladı beni. Hakan Yıldırım tasarımıyla. Çok da iyi hissediyorum.
Peki sizi görmüşken soralım hemen. E, yılbaşından sonra bir proje olacak mı? Yeni yıldan, yeni yılda.
İşte söylediğim gibi şu an sadece bu yoğunlukta.
İstediğiniz bir şey var mı peki? Bir karakter, bir film, bir dizi gibi.
Ne açıkçası şu an hiç bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Kısmet.
Peki hayırlısı olsun. Var mı sorunuz arkadaşlar?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Ayağınıza sağlık.
Sizinle
Tabii.
Okan abi.
Alsınlar fotoğrafları arkadaşlar.
Nasıl? Ha, tek.
Volkan devam et, Volkan devam et. Devam et Volkan. Son fotoğrafları.
Gir abi.
Hande bitirmeden bugün de son çıkan haberler vardı, onu da soralım. Bir ayrılık haberi vardı ama
Yok öyle bir şey.
Kerem Bey.
sizin neden direkt bir cihazdan duyalım.
Teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Çok da güzel oldu. İyi ki gördüm sizi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kesinlikle yalan diyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle.
ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrardan.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Bir kare daha rica edebilirim. Tabii.
Okan abi.